Sevgili gençler merhabalar. İkinci derece denklemlerin ikinci dersinde birlikteyiz. Sloganımız kolaydan zora doğru herkes tam öğrensin. Evet, derse başlıyoruz. İkinci derece denklemlerin çözüm yollarının dördüncüsü ve en önemlisi, en çok kullanacağımız diskriminant yani delta yöntemi. Arkadaşlar, bu delta yöntemi karşınıza çıkan bütün ikinci derece denklemlerini çözer. O zaman bu çok önemli olan delta yöntemi nedir? Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Tabii ki a sıfırdan farklı. İşte deltamız. Delta eşittir b kare eksi 4ac. Arkadaşlar, bu delta ne işimize yarayacak? Bu delta denklemi çözmede ya da denklemi çözmeden denklemin kökleri hakkında bize bilgi verir. Acaba bu delta'nın arkadaşlar çıkış noktası nedir? Biraz onun üzerinde muhabbet edelim. Biz ax kare artı bx artı c eşittir 0. Tabii ki a'yı sıfırdan farklı alacağız. Her iki tarafı a sayısına bölersem x kare artı b bölü a çarpı x artı c bölü a eşittir 0 olur. Şimdi bu denklemi arkadaşlar çözmeye çalışacağım. Tam kare metodunu kullanacağım. O da x kare artı b bölü a çarpı x. Ben bu ifadeyi tam kare yapabilmem için x'in önündeki sayının yarısının karesi bana lazım. Bu b bölü a'nın yarısı b bölü 2a eder. Karesi b kare bölü 4a kare eder. Ben buraya b kare bölü 4a kare ekledi isem b kare bölü arkadaşlar 4a kare de çıkarmak zorundayım. Artı c bölü a eşittir 0. Altını çizdiğim yer x artı b bölü 2a'nın karesi olur. Şu altını çizdiğim yerde arkadaşlar payda eşitlersem bu a c bölü a kesrinin 4a ile genişletirsem b kare bölü 4a kare, c bölü a kesrini 4a ile genişletirsem 4ac bölü 4a kare eşittir 0 olur.
Gençler x artı b bölü 2a'nın karesi. Şurayı eksi parantezine alırsam o da b kare eksi 4ac bölü 4a kare olur. Eşittir 0. İşte arkadaşlar karşımıza b kare eksi 4ac yani karşımıza delta çıktı. Şimdi bu burada kalsın arkadaşlar. Demek ki biz bu ikinci derece denklemini çözerken, yani x'e ulaşmaya çalışırken karşımıza b kare eksi 4ac ifadesi geldi. Buna da arkadaşlar ne diyoruz? Delta. Şimdi bize arkadaşlar 4 tane ifade vermiş. 4 tane ikinci dereceden denklem vermiş. Bunların deltalarını hesapla diyor. Tabi ax kare artı bx artı c eşittir 0. A dediğimiz x karenin önündeki sayıdır. B dediğimiz x'in önündeki sayıdır. C de arkadaşlar x'siz olan yani sabit terimdir. Burada a'mız 1'dir. B'miz eksi 2'dir. C'miz de eksi 3'tür. Deltamız b kare eksi 4 AC olur. O da delta eşittir. B'miz eksi 2, eksi 2'nin karesi 4, eksi 4. A'mız 1, C'miz de eksi 3 olur. O da delta eşittir. Eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsam artı 12. Artı 12 ile 4'ü toplarsam deltamız kaç olur? 16. Arkadaşlar burada deltayı hesaplayacağız. Delta b kare eksi 4 AC'dir. Yalnız A nedir, B nedir, C nedir? Biz bu denklemin bir tarafını 0 yapmamız lazım. O zaman sağ taraftaki ifadeleri sol tarafa atalım. Yani x kare artı x artı 3 eşittir 0 olur. Arkadaşlar b'miz kaç? 1. 1'in karesi 1. Eksi 4. A'mız 1. C'miz de 3. Eksi 4 ile 3'ü çarparsam eksi 12. Artı 1 ile toplarsam deltamız eksi 11 olur. Arkadaşlar burada deltayı hesaplayalım. Delta b kare eksi 4 AC'dir.
A'mız 1, B'miz 0, C'miz de 2'dir. Demek ki burada B'miz kaç arkadaşlar? 0. Yani x'li terim yok. O zaman B gördüğüm yere 0 yazacağım. 0'ın karesi eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de 2 olur. 0'ın karesi 0. Eksi 4'ten 2'yi çarparsam deltamız eksi 8 olur. Burada deltayı hesaplayalım. X kare artı 2 tane x'li ifade olduğu için x parantezini alırsam m eksi 1 çarpı x artı 2 eşittir 0 olur. A'mız 1, B'miz m eksi 1, C'miz de kaçtır? 2. Delta b kare eksi 4 AC. B'miz m eksi 1 yani m eksi 1'in karesi eksi 4, A'mız 1, C'miz 2. Birincinin karesi m kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi 4'ten 2'yi çarparsam eksi 8. M kare eksi 2m eksi 8 artı 1 eksi 7. Yani deltamız m kare eksi 2m eksi 7 olur. Evet arkadaşlar. Diskriminant yani delta ile ikinci derece denkleminin kökleri arasındaki ilişki. O zaman arkadaşlar biz şurada kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü ne diyor başlık? Denklemin kökleri ile delta arasında nasıl bir ilişki var? O zaman biz bu denklemin köklerini bulmaya çalışalım, yani devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar karar verelim bu x'e ulaşmak için 2 kare farkını mı kullanacağız? Yoksa bu eksili ifadeyi bu tarafa atıp her iki tarafın kare kökünü de alabiliriz. Evet, karar verdik. 2 kare farkını kullanacağız. O zaman arkadaşlar x artı b bölü 2a'nın karesi eksi. Arkadaşlar ben b kare eksi 4ac'yi karekök içinde b kare eksi 4ac'nin karesi şeklinde yazabilirim. Bölü 4a kareyi de 2a'nın karesi eşittir 0.
Şimdi gençler, evet x artı b bölü 2a'nın karesi eksi, burayı arkadaşlar kök içinde b kare eksi 4ac bölü 2a'nın karesi eşittir 0. Şimdi gençler biz iki kare farkı bu 2'nin altındakiyle bu 2'nin altındakini yan yana getireceğiz. Bir toplayacağız, bir de çıkarıp çarpacağız. O da x artı b bölü 2a, isterseniz artık buraya delta diyelim, artı kök delta bölü 2a, yani topladım. Şimdi çıkarıp çarpacağım. X artı b bölü 2a eksi arkadaşlar kök delta bölü 2a eşittir 0 olur. Ayrı ayrı arkadaşlar 0'a eşitleyeceğim. Kökleri bulacağım. O zaman birinci kökümüz evet eksi b arkadaşlar eksi kök delta bölü 2a. Burayı 0'a eşitledim. X'i çektim. Bir kökümüz bu. İkinci kökümüz arkadaşlar eksi b artı kök delta bölü 2a olur. Başlığımız neydi? Bu delta ile ikinci derece denklemlerin kökleri arasındaki ilişki. Gençler, eğer bu delta sıfırdan büyükse, bakın deltamız karekök içinde, yani derecesi çift olan bir köklü sayının içinde. Eğer delta sıfırdan büyükse bu sayıda bu sayıda reel sayı olur. O zaman iki farklı reel kök vardır. Kökün bir tanesi bu, bir tanesi bu. Eğer arkadaşlar delta sıfırsa dikkat, burada gider, burada gider. İki kökte birbirine arkadaşlar eşit olur. O zaman eşit iki tane kök vardır. X1 eşittir x2. O da arkadaşlar eksi b bölü 2a ile hesaplanır. Şimdi çok dikkat. Eğer delta negatifse, gençler köklü sayı var ama derece çift. İçi negatif olursa bu sayı reel olmaz. O zaman reel kök yoktur. Ne vardır? Karmaşık iki tane kök vardır. Şimdi arkadaşlar bu çıkardığımız bilgileri ben bir daha buraya yazmışım. Bakın.
Delta sıfırdan büyük ise farklı iki reel kök vardır. Bu kökler eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile hesaplanır. Eğer delta sıfırsa dikkat, eşit kök, çakışık iki kök, tek elemanlı, katlı kök, o da x1 eşittir x2, o da eksi b bölü 2a ile bulunur. Dikkat, eğer delta negatifse reel kök yoktur. Karmaşık sayı olan iki kök vardır. Şimdi gelin bu soruyu çözelim. Bize arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem vermiş. Denkleminin eşit iki kökü varsa diyor. Eşit iki kök varsa arkadaşlar delta neydi? 0. Demek ki deltamız 0. Delta neydi? B kare eksi 4AC eşittir 0. Arkadaşlar bizim denkleme baktığımızda A'mız kaç? 1. B'miz kaç? 8. C'miz kaç arkadaşlar? K eksi 1. Onları getirip burada yerine yazacağım. B'miz kaç? 8. 8'in karesi 64. Eksi 4. A'mız 1. C'miz de arkadaşlar K eksi 1 eşittir 0. Arkadaşlar 64. Diğer bu eksi 4 çarpı K eksi 1 isterseniz sağ tarafa atalım. O da arkadaşlar 4K eksi 4 olur. Bakın eksi 4K diğer tarafa artı 4K. Eksi 4 ile eksi 1'i çarparsam artı 4, diğer tarafa eksi 4 diye geçer. Eksi 4'ü sağ tarafa atarsam 64 ile toplarsam 68 eşittir 4K olur. 68'i de 4'e bölersek aradığımız K sayısı 17 olur. Bize bir tane ikinci dereceden denklem vermişler. Denklemin reel kökü olmadığına göre dikkat. Reel kökü olmadığına göre yani deltamız negatif olacak. Delta neydi gençler? B kare eksi 4AC küçük 0. B'miz kaç? 6. 6'nın karesi 36 eksi 4. A'mız 1. C'miz K küçük 0 olur. Gençler 36 küçük. Eksi 4K'yı sağ tarafa atarsam artı 4K olur. Her iki tarafı arkadaşlar 4'e bölersem 36'yı 4'e bölersek 9. K'mız 9'dan büyük olur.
Denkleminin arkadaşlar farklı iki reel kökü varsa m sayısı nasıl olmalıdır? Farklı iki reel kökü var demek delta sıfırdan büyük. Deltamız neydi? B kare eksi 4AC büyük 0. B'miz kaç arkadaşlar? B'miz 10. 10'un karesi 100. Eksi 4. A'mız arkadaşlar m eksi 1. C'miz de 4. Büyük 0 olur. Arkadaşlar 100. Ben eksi 4 ile eksi artı 4 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 16. Eksi 16 ile m'yi çarparsam arkadaşlar eksi 16 m. Bakın artı 4 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 16. Eksi 16 ile eksi 1'i çarparsam artı 16 büyük 0 olur. 100 ile 16'yı toplarsam arkadaşlar 116. Eksi 16 m'yi de sağ tarafa atarsam artı 16 m olur. Her iki tarafı da 16'ya bölersem o da 116 bölü 6 ama m sayısı 116 bölü 16'dan ne olur arkadaşlar? Küçük olur. İsterseniz sadeleştirebiliriz. 116'yı arkadaşlar 2'ye bölersek 58. 16'yı 2'ye bölersek arkadaşlar 8. Bir daha 2 ile sadeleştirelim. 58'i 2'ye bölersek arkadaşlar 29. 8'i 2'ye bölersek 4. Demek ki M sayısı arkadaşlar 29 bölü 4'ten ne olmalı? Küçük olmalı. Evet arkadaşlar, bize yine ikinci dereceden denklem vermişler. Çözüm kümelerini bulunuz diyorlar. Ama hangi yolla? Delta yani diskriminant yoluyla. O zaman tabi bir delta'ya bakalım, kökler var mı yok mu? Arkadaşlar delta eşittir b kare eksi 4ac. Şimdi gençler, evet ciddi dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Eğer ikinci derece denkleminde eğer a ile c zıt işaretli ise delta kesinlikle sıfırdan büyük çıkar. Burada a ile c zıt işaretli olduğu için delta'yı hesaplamadan kesinlikle bu denklemin farklı iki reel kökü var diyebiliriz. Çünkü a ile c zıt işaretli olursa bura negatif olur. Bir negatif de burada var arkadaşlar. Buranın hepsi pozitif olur.
Demek ki A ile C zıt işaretliyse kesinlikle delta sıfırdan büyük olur. Ama aynı işaretliyse bir şey diyemeyiz. Delta'yı hesaplamak zorundayız. Arkadaşlar delta eşittir. B'miz kaç? 3. 3'ün karesi 9. Eksi 4. A'mız kaç? 1. C'miz kaç? Eksi 2. O da delta eşittir. Eksi 4'ten eksi 2 çarparsam artı 8. 9'a 8'i toplarsam 17 sıfırdan büyük olduğu için farklı 2 reel kök vardır. Bu kökler arkadaşlar x1 virgül x2 eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile hesaplanır. O da x1 virgül x2 arkadaşlar b'miz kaç? 3. O zaman eksi 3 artı eksi deltamız 17 idi, kök 17 bölü a'mız 1, 2 kere 1 2 olur. Arkadaşlar burada yine önemli bir şey söyleyeyim. Bakın köklerin biri eksi 3 artı kök 17 bölü 2'dir. Diğeri de eksi 3 eksi kök 17 bölü kaçtır? 2. Kökler birbirlerinin eşlenikleridir. Ama rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir denklemde eğer bizim bu ikinci derece denkleminin katsayıları rasyonelse arkadaşlar kökler birbirlerinin neleri çıkar? Eşlenikleri çıkar. İki tane birbirinin eşleniği olan reel kök vardır. Geldik arkadaşlar, bunu çözüyoruz. Yine delta'ya bakmadan A ile C zıt işaretli olduğu için delta kesinlikle sıfırdan büyük çıkar. Evet, delta eşittir b kare eksi 4 AC. B'miz eksi 1, eksi 1'in karesi 1, eksi 4, A'mız 2, C'miz eksi 1 olur. Eksi 4 ile arkadaşlar eksi 2 çarpsam artı 8, 1 daha kaç olur? 9. 9 sıfırdan nedir? Büyüktür. Tabii ki bunu çarpanlarına ayırarak çok rahat çözebilirdik. Ama delta yöntemiyle çözmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bizim sıfırdan büyük çıktığı için farklı iki reel kökü vardır. O da x1 virgül x2 eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. B'miz kaç? Eksi 1. Bir eksi de burada var, artı 1. Artı eksi deltamız 9 kök 9 bölü A'mız 2. 2 kere 2 kaç olur? 4.
Biliyorsunuz kök 9 dışarıya 3 diye çıkar. Önce arayı artı alayım. 3 1 daha 4, 4'ü 4'e bölersek bir tane kökümüz 1 olur. Arkadaşlar arayı eksi alsam, şu aradakini eksi alsam, burası eksi 3 olur. Eksi 3 artı 1 eksi 2. Eksi 2 bölü 4 eksi 1 bölü 2 olur. Gençler, bu ikinci derece denklemlerin ikinci videosunun sonuna geldik. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.